Çocuklar da bizimle yesin.
Onlar sona yer, sen keyfine bak. Azem kardeş, anlatsana sen şu İstanbul'u.
Nesini anlatayım ki?
Gelinimiz nasıldır? İnşallah iyidir.
İyidir.
Cenab-ı Allah bir de çocuk verseydi ne iyi olurdu.
Bak benimkilere, beş tane de öldü. Allah can sağlığı verince çocuk çok olur. Sen izine gidince ne düşündün biliyor musun Azem kardeş?
Ne düşündün?
Dedim ki bu sefer Azem kardeş kendine münasip bir kız bulur. Ama sen eli boş döndün.
Muhittin'in yerinde olmayı ne çok isterdim Azem. Nasıl seviniyor, nasıl yapışmış hayata. Bir avuç yeşillik, bir avuç su, küçük bir tarla nasıl mutlu ediyor. Oysa benim için hayatın tadı yok artık. Sen de öyle. Bir düşüncen, inandığın bir dava var. Benim inandığım hiçbir şey kalmamış. Ben bitmişim.
İnsan tükenmez Cemil. Yetinen insan tükenir yalnız. Sen öyle yaptın. Kazandıklarınla yetindin.
Yetinmedim, yoruldum.
Amacın zengin olmaktı. Oldun ve senin için her şey bitti. O noktadan itibaren çürüme başladı sende.
Çürüme. Evet, çürüme. Çürüme.
İçimde bir şeylerin yıkıldığını seziyorum Âzem. Yer sarsılıyor sanki.
Yer sarsılmıyor, sen sarsılıyorsun.
Ben? Ne yapıyor bunlar?
Sefaletimizin resmini çekiyorlar.
O kadar tarihi güzel yerlerimiz varken burayı niye çekiyorlar? Mani olalım.
Biz sefaletimize mani olacağız. Bir gün gelecek, bunlar bizim sefaletimizin resmini çekemeyecekler.